Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için temizlik ürünleri çekmek istedim. Bakalım yeni fiyatları, indirimleri nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Bulut markasının konsantre yumuşatıcı var. Bu şekilde e, bin beş yüz milimlik, fiyat otuz yedi lira elli kuruş. Bir de bu şekilde orkide olanı var. Ta, bahar tazeliği ve çiçek bahçesi, bunlar üç farklı e, çeşidi var. Fiyatları dediğim gibi otuz yedi lira elli kuruş. Evet, Bulut Ekstra parfüm serisi var. Bunlar da bu şekilde, fiyatları ise otuz altı lira. Bunlar da bin beş yüz milimlik. Ee, burada ise e, Yumoş Kons Ekstra var. E, bunlar da şu şekilde orkide var. Lilyum, e, bir de hanımeli. Şu şekilde bir tane daha var. Evet, ona bakayım. Bu da ampel olarak geçiyor arkadaşlar. E, bunları da bin dört yüz kırk milimlik. E, fiyatları ise altmış dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Pofi markasının çamaşır yumuşatıcı var. Bu da bir litrelik. Fiyatı ise yirmi iki lira. Evet, burada ise Vernel Gülün Büyüsü e, üç litrelik. Bunlar şu anda indirimde. Fiyatları elli beş lira yetmiş beş kuruştan elli beş lira elli kuruş, indirim sayılmıyor. iki yüz elli kuruş indirimde. Ee, burada ise A B C e, Narin yünlüler. Bunlar da iki bin yedi yüz litrelik bu şekilde e, göstereyim. Bunlar da fiyatı elli beş lira. Evet, burada ise Perwoll'ün e, siyah kıyafetler için sıvı deterjan. Bunlar da dört litrelik arkadaşlar. Fiyatı yüz dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Bu şekilde Tursil sıvı deterjan var. Bunlar da iki bin yüz kırk dört e, litrelik bir şekilde. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Perwoll çamaşır deterjanları var. Bunlar da böyle e, bu şekilde renkliler için dört litrelik, fiyatı yüz dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Bunlar sıvı deterjan oluyor arkadaşlar. Rinso'nun siyahlar için ve renkliler için olanları var. E, renkliler için e, aloe veralı. Bunlar da fiyatı doksan iki lira, doksan üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Bingo'nun e, toz deterjanı var. Mutlu Yuvam bu şekilde sekiz litrelik beyazlar ve renkliler için fiyatı yüz otuz dokuz lira. Artmatik var. Ee, bu da bu şekilde hem renkliler için, bu beyazlar için, bu da renkliler için olanı, fiyatları ise yüz on beş lira. Bunlar sekiz kiloluk oluyor. Evet, burada ise yine Artmatik beş kiloluk toz deterjan var. Evet, bu da şu anda indirimde arkadaşlar. doksan e, doksan lira elli kuruştan seksen dört lira elli kuruşa düşmüş. Bil markasının şöyle e, Bilmatik e, toz deterjan var. Bunlar da beş kilo, fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Alo toz deterjan var. E, beyazlar ve renkliler için bunlar da bu şekilde altı kilo oluyor. Fiyatları ise yüz kırk yedi lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Omo toz deterjan var. Evet, bu da bu şekilde beş kilo, fiyatı yüz otuz beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Omomatik toz deterjan var. Renkliler ve beyazlar için bunlar bir buçuk kilo oluyor. Fiyatları elli üç lira yetmiş beş kuruş. Evet, burada ise Omo'nun bu şekilde beyazlar için çamaşır deterjanı var. Bunlar da yedi kilo, yedi buçuk kilo, fiyatı yüz seksen dokuz lira e, e, bir fiyatı var. Evet, burada ise Jenvili'nin e, bebek bezleri var. Bunlar yeni doğan, fiyat e, kırk adet var, fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Evet, bebem e, Natürel var. Bunlar da doksan ve altmışlı olarak satılıyor. Numarasına göre değişiyor tabii ki. Fiyatları ise yüz altmış yedi lira. Jenvili'nin e, bu şekilde çocuk bezleri var. Bunlar da numaraya göre değişiyor. Fiyatları ise seksen sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. E, burada ise Agu Baby e, bezleri var. Şu şekilde bunlar da otuz ikili olarak satılıyor. Fiyatı ise elli beş lira. E, burada ise Agu Baby ıslak havlular var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar, elli altı adet var içinde. E, fiyatı ise dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Pofu markasının ıslak havluları var. Bunlar da elli olarak satılıyor. Fiyatları ise beş lira elli kuruş. Jenvili'nin e, ıslak havluları var. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Evet, burada ise cep ıslak e, havlu var. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatı yedi lira elli kuruş. Fami'nin bu şekilde yüz adet ıslak havlusu var. Bunlar da bu şekilde, fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Güldal markasının çamaşır suları var. Bunlar da bir nokta yirmi beş litrelik, şöyle limonlu ve çam kokusu var. Bu şekilde bunların da fiyatları yirmi bir lira. Ee, burada ise Domestos'un çamaşır suyu var. Bu da bir nokta yirmi beş litrelik, fiyatı ise kırk beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Cif markasının krem spreyi var. Ee, bu da bu şekilde arkadaşlar. Böyle farklı olanları var. Şöyle göstereyim. Evet, bunların da otuz iki lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şu anda indirimde bu şekilde. Ee, Porçöz'ün Bu şekilde banyo ve mutfak var. Bu şekilde. Evet, fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar yedi yüz elli milimlik Güldal'ın yağ sökücü spreyi var. yedi yüz elli milimlik fiyatı ise on dört lira. Evet, bu büzgülü çöp torbaları var. Ee, bunlar da böyle kokulu oluyor. Lavanta kokusu var. Bu şekilde limon kokusu var. Fiyatları on sekiz lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise buzdolabı poşetleri var. Bunlar da o yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı on bir lira elli kuruş. Streç filmler var arkadaşlar. E, Protex'in fiyatı on dört lira yetmiş beş kuruş. Bunlar elli metrelik oluyor. Evet, burada ise şöyle led ampuller var. E, altılı olarak şöyle ekonomik paket. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Burada ise led ampuller var. Fiyat on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Protex'in çöp torbaları var bu şekilde. Bunlar da büyük boy, fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Bunlar yirmili olarak satılıyor. Orta boylar var otuzlu. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Ve en küçük boyu oluyor. kırk adet var içinde. Fiyatı dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Güldal pas ve kireç sökücü var. Bu da bu şekilde dokuz yüz milimlik, fiyatı on dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Akspil markasının e, banyo var bu şekilde. Bir de böyle Akspil'in mutfak olanı var. Şu anda göremedim onu. Evet, bunlar bir litrelik oluyor. Fiyat yirmi üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Aks markasının yüzey temizleyici var. Bu şekilde beyaz sabun kokusu ve çiçek kokusu var. Bunlar da bin beş yüz milimlik bu şekilde. Fiyatları ise on beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Mir markasının e, bu şekilde çok amaçlı krem temizleyicisi var. yedi yüz elli milimlik fiyat on sekiz lira elli, yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Evet, şöyle amonyaklı, limonlu ve müge çiçeği olanı var. Ee, burada ise Cif markasının krem temizleyicisi var. beş yüz milimlik fiyatı yirmi altı lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Evet, bu da aynı şekilde müge çiçeği e, amonyaklı olanı var. Aks markasının cam temizleyici var. Bu şekilde yedi yüz elli milimlik fiyatı on üç lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise desenli mikrofiber temizlik bezleri var. Bunlar da üçlü olarak şöyle desenleri de göstereyim. E, fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Mikrofiber temizlik bezleri var. Beşli olarak e, fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise aktif bloklar var. Bunlar da böyle ikili olarak satılıyor. E, fiyat on dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, ak Bu şekilde ikili bloklar var. Bunların da fiyatları on üç lira. Bref aktif bloklar var. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, böyle farklı kokuları da var. Fiyatları ise yirmi iki lira. Evet, burada ise lavabo aç var. Bunlar üçlü paket olarak satılıyor. Fiyat on sekiz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Romax Star, Romstar oda spreyleri var. üç yüz milimlik. Fiyatları otuz iki lira. Evet, bunlar böyle farklı kokuları var arkadaşlar. O Romax'ın bu şekilde oda spreyi var. Bu şekilde farklı kokuları var. Tabii ki fiyat yirmi yedi lira elli kuruş. Evet, burada ise cam siller var. Mikrofiber cam bezleri fiyat ikili olarak satılıyor. Fiyatı on beş lira yetmiş beş kuruş. Sarı temizlik bezleri var. Bunlar da on bir lira yirmi beş kuruştan on bir liraya düşmüş. Paslanmaz e, çelik ovma telleri var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise lateksin eldivenleri var. Fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Bunlar da ellili olarak satılıyor. Evet, bulaşık süngerleri var. Beşli olarak fiyatı on lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Işıl markasının katı güzellik pardon katı sabunu var. Beyaz. Bu şekilde e, dörtlü olarak satılıyor. Fiyat otuz iki lira elli kuruş. Evet, burada ise doğal e, katı sabunu var. Zeytinyağlı Dalan markasının. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı ise kırk dokuz lira doksan kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise katı e, duş sabunu var. Bunlar da böyle dörtlü olarak e, satılıyor. Fiyatı elli altı lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Bir de böyle farklı olanları var. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar bu şekilde fiyatı elli altı lira yetmiş beş kuruş bir fiyat. Desto markasının bulaşık deterjanları var. yedi yüz elli milimlik fiyatı on yedi lira. Evet, burada ise sihirli süngerler var. Fiyatı beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Fairy markasının bulaşık deterjanları var. Bunlar da yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise otuz lira. Mis markasının bulaşık deterjanları var. Ee, bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatı otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Senfoni bulaşık deterjanları var. Bunlar da bu şekilde. Fiyatı ise elli iki lira. Bunlar e, dört litrelik oluyor. Evet, burada ise katı güzellik sabunları var. Bunlar da e, beşli olarak satılıyor. Böyle farklı kokuları var. Şu şekilde fiyatı yirmi bir lira elli kuruş. Dove markasının katı sabunu var. E, bunlar da on beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Duş jelleri var arkadaşlar. Duşi markasının. Bunlar da beş yüz milimlik, fiyatı on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Eyüp Sabri Tuncer'in e, şampuanları var. Bunlar da bu şekilde yedi yüz milimlik fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Agu Baby'nin şampuanları var. Bunlar da bu şekilde fiyat otuz sekiz lira elli kuruş. Dalin markasının bebek şampuanları var. Bunlar da evet bu şekilde fiyatı ise otuz beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise BİM bulaşık e, parlatıcı var. E, Bit Activit markasının dört yüz elli milimlik fiyatı on üç lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Finish'in bulaşık makine temizleyicisi var. iki yüz elli milimlik fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise BİM Activit'in bulaşık makine temizleyicisi var. Fiyatı on iki lira elli kuruş. Evet, burada ise şöyle Fairy'nin bulaşık makine tableti var. Bunlar da üçlü otuz üç adet var. Fiyatı yüz kırk dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. BİM Activit'in e, kapsüllü otuzlu böyle bulaşık tabletleri var. Fiyatı ise yetmiş beş lira. Finish'in e, altmışlı olanı var şu şekilde. Bunlar da fiyatı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Finish'in bulaşık makine tableti var şu şekilde. Bunlar da e, yetmiş beşli fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. iki yüz otuz dokuz lira bu şekilde. Evet, burada ise BİM Activit bulaşık makine tableti var. Bu şekilde elli elli olarak satılıyor. Fiyatı ise elli beş lira elli kuruş. A Plus şampuanları var. Bu şekilde fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar altı yüz milimlik A Plus saç kremi var. Ee, bu şekilde altı yüz milimlik fiyatı ise saç kremleri fiyatı kırk bir lira elli kuruş. A, e, burada ise Kapitol şampuanlar var arkadaşlar. Bunlar da fiyatı otuz altı lira elli kuruş. Bunlar yedi yüz milimlik oluyor. Kapitol saç kremleri var şu şekilde. Ee, bunların da fiyatı otuz sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Clear şampuanlar var. Bu şekilde farklı çeşitleri de var tabii ki. Şu şekilde e, bunlar dört yüz seksen beş milimlik fiyat yetmiş altı lira yirmi, yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Head and Shoulders e, şampuanlar var. Bu şekilde mentollü e, ve farklı olanı da var. Bu şekilde fiyatlar ise elli altı lira elli kuruş. Head and Shoulders böyle ikili olarak da satılıyor. Avantajlı paket fiyatı yüz beş lira. Evet, elli dört şampuanlar da indirimde arkadaşlar. Bunlar beş yüz milimlik fiyatı ise altmış lira elli kuruştan elli dört lira elli kuruşa düşmüş şu anda indirimde arkadaşlar bu şekilde. Evet, bu şöyle farklı çeşitleri de var. elli dört saç kremi var. üç yüz elli gramlık fiyat milimlik fiyatı elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. elli dokuz lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Blendax şampuanları var. Ee, Bunlar da beş yüz milimlik, fiyatı ise kırk üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise duş jelleri var. Sıvı, pardon, sıvı sabunları var bu şekilde yedi yüz elli milimlik, fiyatı on altı lira. Eyüp Sabri Tuncer'in e, bu şekilde sıvı sabunu var. Fiyatı ise otuz beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Bunlar yetmiş beş milimlik. Ee, burada ise şöyle iş, e, Işıl markasının sıvı sabunları var. Bunlar da fiyatları otuz bir lira elli kuruş. Bunlar da iki buçuk litrelik. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.